Merhaba arkadaşlar. Ee, bilgisayarda gezinirken bir Facebook'taki bir arkadaşımızın e, yazılım geliştirici, geliştiriciler grubumuza yapmış olduğu bir gönderiyi e, gördüm ve bugün PayPal'ın Türkiye'deki işlemlerini geri çekeceği, PayPal artık Türkiye'ye destek vermeyeceğinin haberinin yayılmasından sonra e, Serhat Sarı arkadaşımız e, hesabımızda olan parayı e, Lösev'e bağış yapmamızla ilgili bir gönderi paylaşmış. Dolayısıyla bu e, Serhat Sarı arkadaşımızın e, başlatmış olduğu kampanyaya ben de dahil olmak istedim ve e, Lösev'e PayPal ile nasıl e, para aktarılır bunu kısaca bir video çekerek anlatmak istiyorum. Öncelikle Lösev'e giriyoruz. lösev nokta org nokta tr Bağış seçeneklerine tıklıyoruz. Buradan bireysel bağışlar, buradan online bağış, bağışı seçiyoruz. Ve e, ben bunu ilk kez sizinle yaptığımız için yaptığım için e, online bağış değil, PayPal ile bağış diyoruz. İsterseniz PayPal üzerinden şu adrese gönderebilirsiniz diyor. İsterseniz de e, bu e, Lösev'in sitesi üzerinden bu işlemi yapabilirsiniz diyor. Şimdi bilgilerimizi girelim. Bağış yapın butonuna tıkladığım zaman beni PayPal sitesine yönlendireceğini umut ediyorum ve yönlendirdi. Devam diyoruz. Ne diyor? İşte şunlar bunlar onaylayın diyor. Onaylama işlemini yapıyorum. Butona tıkladım. Could not create S S L Secure Channel. Para sıfırlandı. İşlem geçmiş. Özete bakalım. Ha, işte burada. Evet. Bu şekilde e, Lösev'e paramızı yollamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. E, bu videoda size anlatacaklarım bu kadardı. Videomu beğenip paylaşırsanız e, altı Haziran'dan önce bu işlemleri birçok kişiye ulaştıralım ve hani aktarılamayan, PayPal'da kalacak olan bu parayı Lösev'e aktarmış olalım. Hani böyle bir yardımımız olsun. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.